Karıncalar kanlı bir savaş başlatmaya hazırlanmaktadır. Çok gizli kimyasal silahlar geliştiren karıncalar mutlak bir katliam hedeflemektedir. Ne var ki hayatta kalma mücadelesi sonsuza dek süren bir savaştır ve hepsinin sonu ölüm olacaktır. Mutlu bir evli çift piknik yapmak için yeşillik bir alana gelir. Temiz havanın ve meyvenin tadını çıkarmaktadırlar. Aniden kadın doğum yapmak üzere olduğunu hisseder. Kocası hızlıca eşyalarını toplar ve onu arabaya götürür. O aceleyle battaniye ve yiyecekleri bırakırlar. Bu arada ormanın böcekleri her zamanki hayat mücadelesine devam etmektedir. Bir yaprağın altında üç küçük uğur böceği yumurtadan çıkar ve hemen yere düşer. Ebeveynleri onlara doğru uçar. Çocuklarına kanatlarını açıp havaya yükselmeyi öğretirler. İlk başta uğur böcekleri uçmakta kötüdür. İçlerinden biri bir kayaya düşer ve bacakları havada kalır. Neyse ki çok geçmeden yavrular ebeveynlerini taklit etmeyi başarır ve nasıl uçacağını daha iyi anlar. Aile otların ve nehrin üzerinde uçar. Küçük uğur böceklerinden biri aniden çalıların arasında kahkahalar duyar ve ailesinden uzaklaşır. Merağı neşeyle gülmeye devam eden küçük bir sineği takip ederek ormana doğru uçmasına sebep olur. Sinek bir kütüğün üzerine oturur ve uğur böceği onun yanına konarak tanışmak ister. Dört büyük sinek anında yanlarına gelir. Uğur böceğini çevreler ve tehditkar bir şekilde vızıldarlar. Korkmuş uğur böceği zıplar ve saldırganlardan kaçmaya çalışır. Ancak sinekler kurbanın peşini bırakmaz. Uğur böceği bir kayaya çarpar ve bir yarığa düşer. Uğur böceğinin bir kanadı düşer. Sinekler bir süre daha yarığın ağzında uçuşur ama sonra uçup giderler. Uğur böceği kendine gelir ve uçmaya çalışır. Ancak bunu sadece bir kanatla yapmak neredeyse imkansızdır. Akşam olur ve yağmur yağmaya başlar. Uğur böceği yarıktan çıkar ve yardım ister ama kimse gelmez. Yalnız böcek yağmurdan korunacak bir yer aramaktadır. İnsanların bıraktığı şeker kutusuna saklanır. Sabah Uğur böceği yüksek bir uğultu sesine uyanır. Kutunun dışına bakar ve sayısız tırtıl ve böceğin insan yiyeceklerini evlerine götürdüğünü görür. Sinekler cipsleri alır, tahta kuruları, kurabiyeleri ve kibrit kutusunu paylaşır. Ama kısa bir süre sonra kibritleri bırakıp diğer yiyeceklere koşarlar. Yakınlarda bir grup siyah karınca geçiyordur. Liderleri şeker kokusunu alır ve kutuya doğru koşar. Onu gören Uğur böceği kutunun içine tırmanır. Karınca Uğur böceğini fark etmez. Şekerleri koklar ve tadına bakar. Bir ısırık alır ve coşkuyla sevinir. Zevkle tükürür. Karınca diğer karıncalara her şeyi bırakıp kutuya koşmalarını işaret eder. Diğer karıncalar da bunu yapar. Kutunun altında toplanır, kutuyu kaldırır ve yukarıya doğru taşırlar. Böylece Uğur böceği uzun bir yolculuğa çıkar. Az sonra karıncalar kutuyu eğer ve Uğur böceğinin üzerine şeker küpleri düşer. Uğur böceği tutunmaya çalışır ancak karıncalar kutuyu bir kayadan aşağı attıklarında düşer ve ters döner. Karıncalar dağınık şekerleri toplar ve Uğur böceğine yardıma giderler. O sırada bir kertenkele onları fark eder. Kertenkele bir kayaya tırmanır ve yırtıcı bir savaş çığlığı atar. Karıncalar dehşet içinde şekerlerin arkasına saklanır. Kertenkele karıncaların liderine yaklaşır ve onu yemeye hazırlanır. O anda Uğur böceği kendine gelir. Hızla kutuya tırmanır ve içeriden sesler çıkararak kertenkeleyi korkutur.
Kertenkele kaçıp kayaların arkasına gizlenir. Tehlike geçmiştir. Karıncalar kutunun etrafına toplanır ve kurtarıcılarıyla konuşur. Uğur böceği uçamadığını söyler. Karıncalar onu yuvalarına davet eder. Yolculuk devam eder ama artık Uğur böceği hayatını borçlu olan karıncaların lideriyle kutunun üstünde oturuyordur. Yüksek bir kayayı aştıktan sonra karıncaların lideri kolonisine beklemeleri için bir sinyal gönderir. Koloni agresif ateş karıncalarından oluşan bir çete tarafından fark edilir. Siyah karıncaların yoluna çıkar. Gözlerini şeker kutusuna dikerler. Siyah karıncaların lideri diğer karıncalardan durmasını ister. Kutudan bir küp şeker alır ve onu ateş karıncalarına sunar. Daha sonra hızla kaçar ve ekibine kutuyu götürmesini emreder. Ateş karıncaları tüm şekerleri almadıkları için çok kızgındır. Siyah karıncaları kovalamaya başlarlar. Siyah karıncalar dik bir yokuşa gelmiştir. Kutuya tırmanıp sallanarak aşağı düşerler. Kutu hızla düşmeye başlar. Ateş karıncaları da boş bir soda kutusu bulurlar. İçine girip yokuş aşağı iterler. Bütün karıncalar dağ nehrine düşer ve akıntıya kapılır. Ateş karıncaları akıntıya ve engellere rağmen kovalamacadan vazgeçmez. Güçlü akıntı nedeniyle Uğur böceği kutudan suya düşer. Sıradan bir turna balığı onu fark eder ve kovalamaya başlar. Uğur böceği hızla aşağı sürüklenmektedir. Turna balığı kayalara çarpar ama avının peşinden yüzmeye devam eder. Siyah karıncalar yeni arkadaşlarını kurtarmaya karar verir. Birbirlerine tutunarak bir zincir oluştururlar. Bu şekilde suya batarlar ve Uğur böceğini geri alırlar. Şimdi karşılarında büyük bir şelale vardır. Böcekler hızla kutunun içine tırmanır ve şelaleden aşağı düşer. Peşlerinde bir turna balığı ve ateş karıncası çetesi vardır. Turna balığı ve ateş karıncalarının soda kutusu dibe takılır. Ancak karıncalar su yüzeyine çıkmayı başarırlar. Siyah karıncalar ve uğur böceği kalan şeker küplerini kutudan alır ve karınca yuvasına doğru yola devam eder. Yürürlerken uğur böceği tanıdık bir uğultu sesi duyar. Yakınlarda kendi türünden bir sürü olduğunu fark eder. Uğur böceği onlara uçmaya çalışır ancak tek kanatlı havada kalamıyordur. Üzülerek karıncaların peşinden koşar. Ertesi gün ateş karıncaları karayolundan geçmekte olan siyah karıncalara yetişir. Siyah karıncalar şanslarını dener ve yaklaşan bir arabaya rağmen durmazlar. Ateş karıncalarının lideri hemen bir kovalamaca başlatır. Ancak diğer karıncalar oldukları yerde kalır ve korkuyla dağılır. Siyah karıncalar arabaya ezilmekten kurtulmayı başarır. Sonunda yuvalarına ulaşırlar. Uğur böceği de içeri girer. Burada herkes meşguldür. Her işçi karınca hasatını kraliçeye getirir. Kraliçe tatmin olursa onlara bir yumurta verir. Şekeri tadar tatmaz kendinden geçer ve hemen bir sürü yumurta bırakır. Bu arada ateş karıncalarının lideri siyah karıncaların yuvasını bulmayı başarır. Yuvanın yerini kraliçesine söylemek üzere hızla yola koyulur. Ateş karıncalarının kraliçesi derhal bir saldırı hazırlamasını emreder. Ateş karıncası sürüsü kestane, taş, sapan ve hatta böcek spreyi gibi silahlarla yola çıkar. Gece olur. Siyah karınca kolonisi şimdilik sessizdir. Uğur böceği de dahil herkes uykudadır. Rüyasında bir çayırın üzerinde sakin sakin uçan ailesini görür. Uğur böceği ailesine olan özlemiyle uyanır ve karınca yuvasının tepesine gider. Burada ikinci kanadının tekrar büyümeye başladığını keşfeder. Bu Uğur böceğinin yakında tekrar uçabileceği anlamına gelir. Kalbi sevinçle dolar. Karıncalar sabahın erken saatlerinde artan bir vızıltıya uyanırlar. Ateş karıncası ordusu yuvalarına yaklaşıyordur.
Çoktan sapanlarına mühimmat yüklemeye başlamışlardır. Acımasızca bombardımana başlarlar. Siyah karıncalar düşmana pamuklu çubuk, tablet ve tuz atarak kendilerini savunmaya çalışır ama bombalar çok daha ağır hasarlar verir. Sonra siyah karıncaların kraliçesi lider ve Uğur böceğini bilim karıncasına gönderir. Bilim karıncası sorunu öğrendikten sonra zulasını karıştırır ve arkadaşlarına bir kutu kibrit ve havai fişek verir. Karıncalar havai fişekleri karınca yuvasının çatısına yerleştirir. Ancak düşman yuvanın girişine akına hazırlanır. Siyah karıncaların lideri kibrit kutusunu açar ve içinde sadece bir kibrit bulur. Kutunun üzerindeki talimatları dikkatlice inceler ve kibriti yakar. Sıcaktan antenleri bükülür. Komutan havai fişeği ateşler. Fişek döne döne savaş alanına düşer. Patlamada birçok ateş karıncası ölür. Ancak tek kibrit hemen söner ve düşman iki kat vahşetle saldırır. Sonra Uğur böceği karıncalarla tanışmadan önce insanlar tarafından unutulmuş bir kibrit kutusu gördüğünü hatırlar. Hemen karıncalara bunu anlatır ve kibritleri almak için aşağı uçacağına söz verir. Uçabilmek için yardıma ihtiyacı vardır. Arkadaşları onun için kağıttan bir uçak yapar ama çok geçmeden Uğur böceği kendi başına uçmaya başlar. Karıncalar bütün umutlarını ona bağlamıştır. Uğur böceği hızla ve çok zorlanmadan doğru yere uçar. Çünkü ikinci kanadı neredeyse tamamen büyümüştür. Ağır kibrit kutusunu kaldırmaya çalışır ama bir örümcek çıka gelir. Örümcek kutuyu alır ve inine taşır. Uğur böceği hemen arkasından gider. Örümcek eve gidene kadar akşam olur. Oyuncak bir kalede yaşıyordur. Uğur böceği örümceğin evine gizlice girer. Meğer örümcek ağını bağlamak için kibrit kullanıyordur. Uğur böceğinin bir şey yapacak zamanı olmaz çünkü pencerenin arkasından onu izleyen bir kurbağa tarafından hemen yakalanır. Uğur böceği pencere pervazını yakalar ancak kurbağa çekmeye devam eder. Kurbağa oyuncak kaleyi kendi üzerine düşürür ve ölür. Uğur böceği bilinçsizce yatar ve yine ailesiyle birlikte çayırların üzerinde uçtuğunu görür. Örümceğin evinde kendine gelir. Kurbağadan kurtulduğu için minnettar olan örümcek Uğur böceğini besler ve ona kibrit kutusunu verir. Uğur böceği kibritleri alır ve arkadaşlarına doğru uçar. Yolda sineklerin çılgın kahkahalarını duyar ve sineklerin başka bir uğur böceğiyle alay ettiğini görür. Kibritleri bırakır ve aceleyle onun yardımına gider. Uğur böceği dikkatleri kendine çeker ve karayoluna doğru koşar. Bir araba geçip gider. Uğur böceği korkmadan ona doğru uçar ve çarpışmadan son anda kurtulur. Sinekler farlara çarpar ve yere düşer. Uğur böceği sinekler tarafından incitilen böceğe geri döner. Onunla konuşur ve yakında geri döneceğine söz verir. Bir kibrit kutusu kaparak ağır hasar görmüş karınca tepesine yola çıkar. Bir zafer çığlığı ile ateş karıncası ordusunun üzerinden uçar ve kibritleri karınca yuvasına teslim eder. Arkadaşları onun için tezahürat yapar. Karıncalar kibritlerle bütün havai fişekleri ateşler. Fişekler döne döne yere düşüp patlar. Karınca zehri tankı da patlar. Ateş karıncaları çığlık çığlığa savaş alanından kaçmak zorunda kalır. Ateş karıncaları yenilmiştir. Ancak karınca yuvasının etrafında yangın çıkmıştır. Siyah karıncalar ve Uğur böceği ana salona kaçar. Aniden garip bir ses duyarlar. Bir uçak yangını söndürmektedir. Yangın durur ama köpükler karınca yuvasını mahveder. Hayatta kalan karıncalar ve Uğur böceği enkazın altından çıkar ve sessizce etrafına bakar. Biraz zaman geçer.
Uğur böceği büyümüştür ve bir zamanlar sineklerden kurtardığı arkadaşının yanına gider. Uçmayı çoktan öğrenmiş beş bebekleri vardır. Uğur böceği ailesi çayır üzerinde uçar ve huzurun tadını çıkarır. Çalışkan siyah karıncalar karınca yuvalarını başarıyla yeniden inşa ederler. Uğur böceği karınca arkadaşlarını unutmamıştır. Güzel bir manzara önünde buluşurlar ve birlikte gün batımının tadını çıkarırlar.